Nesine TV ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Yeni bölümle karşınızdayız. Yine bir beşli var karşımızda. Gerçi beşlileri genellikle böyle biraz dağıtıyoruz. Bonuslar ekliyoruz araya ama yine kallavi bir beşliyle karşınızdayız. Kimleri konuşacağız? İlk kez Dünya Kupası'na katılan takımlar ve yarattıkları etkileri konuşacağız. En iyi 5 takım diye adlandırabiliriz belki ilk kez katılanlardan. Özellikle Dünya Kupası elemelerinde yavaş yavaş sona doğru gelinirken ilk kez katılanlar olacaktır mutlaka. Sürpriz yapanlar olacaktır. Bu takım buraya nasıl gelmiş diye sonrasında dönüp Wikipedia'ya baktığımız takımlar mutlaka olacaktır. O tip takımlara şöyle bir göz atalım dedim. 5. sırada aslında bir takımla başlamıyoruz. İki takımla başlıyoruz. 1966 Dünya Kupası'yla başlıyoruz. 1966 Dünya Kupası'nda aslında iki tane takım var. İkisini ayrı ayrı alacaktım fakat aynı Dünya Kupası'nda neredeyse eşit etki yarattıkları için ben direkt Dünya Kupası'nı aldım. Tabii ki İngilizce konuşulan bir memlekette düzenlenen ilk Dünya Kupası. İngiltere ön plana çıkıyor mutlaka. Brezilya'nın felakete uğradığı turnuva olarak dikkat çekiyor vesaire ama bizim konumuz bu değil. Bizim konumuz ilk kez katılanlar ve 1966 Dünya Kupası'na Kuzey Kore ve Portekiz ilk kez katılıyor. Tabii ki Portekiz'de ön plana çıkan bir tane isim var. Portekiz tarihinin en özel futbolcusu, futbol tarihinin en özel futbolcularından bir tanesi ve 9 golle o turnuvada gol kralı olan Eusebio. Eusebio tabii ki o turnuvada en dikkat çeken oyuncu. Özellikle Portekiz'de çok fazla yetenek var. O yeteneklerle beraber çok başarılı bir turnuva çıkarıyorlar. Bireysel olarak bir oyuncuyu zirveye taşıyorlar baktığımızda ki Eusebio o turnuvayla yarattığı etki sonrasında kulüp aşamasında da inanılmaz bir etkiye devam ediyor ve sonrasında zaten zirveye yükseliyor. Bir de Kuzey Kore var tabii ki. Kuzey Kore de çok dikkat çekici bir takım ki 1966'dan sonra 2010'da Dünya Kupası'na katılabiliyor daha sonrasında Kuzey Kore. Ama özellikle 66'da yarattığı etki gerçekten çok acayip. Şili, İtalya ve Sovyetler Birliği ile aynı grupta. Tabii ki kimse tanımıyor. Yani baktığımızda bugün de Kuzey Kore bir Dünya Kupası'na katılsa 2010'da katıldığı gibi çok fazla oyuncuyu tanımıyoruz. Yurt dışında oynayan oyuncu sayısı hiç denecek kadar az. Zaman zaman işte Japonya'da veya farklı liglerde oynayan oyuncuları var ama o dönemde de özellikle tamamen içine kapanıklar tabii ki ve kimse onlarla ilgili bir fikre sahip değil ve biraz da belki de bundan yararlanarak o gruptan çıkmayı başarıyorlar. Hem de nasıl? Son maç İtalya maçı, kazanan gruptan çıkacak ve İtalya'yı yenmeyi başarıyorlar. 1966'daki İtalya'yı Kuzey Kore geçmeyi başarıyor. Sonrasında tabii ki daha da ilerliyorlar ve çeyreğe kadar gitmeyi başarıyorlar. Bununla beraber tabii ki Portekiz'e de dönmek lazım.
İki takımın aslında kaderi çeyrek finalde birleşiyor ve Eusebio yine yıldızlaşıyor. Kuzey Kore'ye geçmeyi başarıyor Portekiz. Sonrasında 2-1 ile ev sahibi İngiltere'ye kaybediyorlar. Ama ikisinin de yarattığı etki çok acayip. Bir tanesi süperstar çıkarıyor ve çok iyi oyuncularla yollarına devam ediyor. Portekiz futbolu oradan sonra tamamen coşuyor ki aslında 20 sene sonra bir sonraki Dünya Kupası'na katılacaklar. Fakat yine de 66'da gösterdikleri performans çok dikkat çekici. Kuzey Kore'de diğer tarafta dünya futbol tarihine, dünya futbol sahnesine giriyor. 66 Dünya Kupası'nı 5 numara olarak alalım. 4 numarada 1998'deki Hırvatistan milli takımı var. Hırvatistan milli takımı tabii ki ilk kez katılıyor Hırvatistan olarak bir Dünya Kupası'na. Fakat tabii ki daha önce farklı milli takımlarda oynayan oyuncularla aslında katılıyorlar. Dünya sahnesine ilk çıktıkları yer burası demek biraz abartılı olur. Ki inanılmaz bir kadro hakikaten. Slaven Bilic'ten Prosinecki'ye, Zvonimir Boban'dan Davor Šuker'e inanılmaz bir kadro. Ve o dönemde aslında çok fazla beklentileri de beraberinde getiren, aslında hani ilk kez katılan bir takım gibi değil. Çünkü tecrübeli oyunculardan kurulu. Fakat kendi bayraklarıyla ilk kez katılıyorlar. Dolayısıyla ilkler arasına alabiliyoruz Hırvatistan'ı ki Hırvatistan'ın o turnuvada yarattığı etki birçok takımdan çok daha fazla. Tabii 1998 özellikle işte Brezilya ile Fransa ile anılıyor. Yine Arjantin, İngiltere gibi takımlarla belki anılıyor ama Hırvatistan'ın orada yarattığı etki hem işte o coğrafyadan çıkan bir futbol takımının neler yapabileceğine güzel işaret. Özellikle tabii yarı finale doğru gelirken yarattıkları etki gerçekten muazzam. Grupları çok basitti. Tabii ki Japonya ve Jamaika yenmeleri bekleniyordu. Son maçta aslında liderlik karşılaşmasına çıkmışlardı Arjantin'e. Çok güçlü bir Arjantin. Dolayısıyla ikinci sırada kaldılar. Fakat ikinci sırada kalıp Romanya ile eşleştiler. Onların lideri Arjantin o tarihi işte Beckham'ın Simeone ile yaşadığı problem sonrasında gördüğü kırmızı kartla beraber işte Owen'ın efsanevi golü derken penaltılarla İngiltere'nin Arjantin'e kaybettiği, sonrasında Arjantin'in tabii ki Hollanda'ya yenildiği ve elendiği o turnuva çok daha zor bir yola gitti Hırvatistan'ı yenen Arjantin. Hırvatistan ise biraz daha hafif bir yoldan tarihi bir başarıya imza attı. Hem Romanya maçı bir üst turda grup sonrasındaki hem de tabii ki muazzam 3-0'lık bir Almanya mücadelesi. Zaten o Almanya maçıyla beraber acaba bunlar nerede bitirecek Dünya Kupası'nın sorusu sorulmaya başlamıştı. Ama tabii ki ev sahibi Fransa'ya kadar. Lilian Thuram'ın kariyerinde attığı ilk iki gol bildiğiniz gibi Hırvatistan ağlarınaydı ki çok acayip iki tane gol atmıştı Lilian Thuram ve o gollerle birlikte Fransa Hırvatistan'ı eledi. Hırvatistan'ın macerası o rüya bir anda sonlandı ama yarattıkları etki yine tabii ki bir ilk takımı olarak muazzamdı. O kadro hala birçok kişi için ideal kadrolar arasındadır. Oradan birkaç yıldız her zaman insanlara saydıkları 11'lerde vardır. Hakikaten öyle bir etki yarattı Hırvatistan 98'de.
2002 Dünya Kupası'na geliyoruz. Belki de ilk kez katılan takımlar arasında herkesin kafasına kazınan ülkeye, Senegal'e geliyoruz. Tabii ki o kadroyu böyle gözü kapalı sayabilecek insanlar mutlaka vardır. Papa Bouba Diop, Cisse vesaire derken Senegal deyince böyle gözü kapattığımızda aklımıza bir şablon çıkıyor. Fakat tabii ki hem milli takımımızla eşleştikleri için o unutulmaz İlhan Mansız golü, ona sonra geliriz. Hem de tabii ki daha turnuvanın başında yaptıkları itibariyle herkesin kafasına kazınmış bir ülkeydi. Son şampiyon Fransa ki aslında kadro biraz daha gelişmişti 98'den sonra. Herkes onların ünvanlarını korumasını bekliyordu. Fakat o anları hiç unutmayacağım belki. Maça yetişmeye çalışıyorduk okul servisinde. Senegal'in Fransa'ya gol attığı ve sonrasında da o maçı kazandığı haberi gelmişti. Ben hakikaten duyduklarıma inanamamıştım. Çünkü Senegal'in dünya sahnesinde herhangi bir yeri yoktu. Diğer tarafta son şampiyon Fransa, herkesin neredeyse favorisi. Bir anda herkes şoke olmuştu ve sonrasında bildiğiniz gibi Fransa'nın elendiği, gruptan çıkamadığı noktada o Senegal ikinci olup yoluna devam etmeyi başarmıştı. Tabii dikkat çeken oyuncular vardı. Az önce söylediğim gibi Cisse, Diouf, Papa Bouba Diop yine aynı şekilde çok dikkat çeken oyunculardı ve özellikle takımlarından 2002 Dünya Kupası sonrasında birçok yere dağıldılar. İşte El Hadji Diouf'un Liverpool'a gidişi mesela buna örnek. Premier Lig'e çok fazla oyuncu gitti. İspanya'ya çok fazla oyuncu gitti. Fakat bir takım olarak hakikaten çok etkileyicilerdi. Çünkü keyifli oynayan bir takımdı ki bunu özellikle üst turda da gördük. Üst turda yine eğlenceli bir şekilde geçen maçta İsveç'i geçmeyi başarmışlardı. Ve tabii ki her şey milli takımımızla oynanan o maça geldi ki aslında herkesin turnuva başında hani Türkiye ile eşleşse mutlaka geçeriz, mutlaka yeneriz diyebileceği bir takımken turnuva öyle bir ilerledi ki herkes Senegal'den korkmaya başlamıştı. Onu çok net hatırlıyorum ki işte çok hızlı oyuncular, çok atlet oyuncular, çok güçlü oyuncular var, nasıl baş edeceğiz diye soruyordu herkes. O maçta İlhan Mansız'ın attığı gol hakikaten tarihi bir goldü. Şunu söylemek lazım. Tabii ki tavana sıçradığımı hatırlıyorum ama Senegal için de herkes mutlaka bir tık üzülmüştür diye hatırlıyorum. Çünkü özellikle o gösterdikleri performans, yendikleri takımlar ve ilerledikleri nokta gerçekten muazzamdı ve belki de Dünya Kupaları tarihine ilk kez katılan bir takım olarak bıraktıkları etki hakikaten muazzamdı. Hemen 3 sene sonrasına dönüyoruz. 2006 Dünya Kupası ki 2006 Dünya Kupası herhalde rekortmen diyebileceğimiz bir turnuva. Çünkü 8 yeni ülke katılmıştı Dünya Kupası'na. Tek tek saymaya gerek yok. Özellikle ön plana çıkan iki tane ülkeye dikkat çekmek istiyorum. Tabii orada Trinidad ve Tobago vardı mesela. Trinidad ve Tobago'nun tarihi bir başarıdır mutlaka katılması. Çok fazla etki yaratmamışlardı. Sırbistan ve Karadağ olarak katılan o takımı hatırlayanlar vardır. Onlar da etki yaratamadılar mesela. Orada tabii ki özellikle Gana'nın çok dikkat çektiğini söylemek lazım. Özellikle grup aşamasında hem oynadıkları atletik oyun, hem oynadıkları hızlı oyun, hem de tabii ki oradaki yıldızların yavaş yavaş dünya sahnesine çıkması, dağılmasıyla beraber aslında Senegal'in yarattığı etkiye biraz benzer bir etki yarattılar. Fakat erken elendiler tabii ki Senegal'den. O kadar da etkileyici performanslar çıkarmamışlardı.
Burada benim dikkat çekmek istediğim takım aslında daha önce tabii Sovyetler Birliği olarak katılmış ama Ukrayna olarak ilk kez katılan o Ukrayna takımı ki Shevchenko-Rebrov ikilisinin Dünya Kupası görmesini, özellikle de Shevchenko'nun Dünya Kupası görmesini herkes istiyordu. Böyle oyuncular vardır. Yani bazı ülkelerin çok yıldız oyuncularıdır fakat onun yıldız olduğu dönemde takım iyi değildir. Dolayısıyla Dünya Kupası'na gidememiştir. Hep akla gelir mesela Galler ve Giggs. Ama bununla beraber o Ukrayna Shevchenko ile beraber aslında taşınmayı başarmıştı Dünya Kupası'na ve çok korkunç bir performans aslında başladılar. 4-0'lık bir İspanya mağlubiyetiyle başladılar fakat aynı tarifeyi Suudi Arabistan'a uyguladıktan sonra gruptan ikinci olarak çıkmayı başarmışlardı. Tabii biraz şans yanlarındaydı. Özellikle takım belki çok skorer, çok etkileyici bir takımdı ama bununla beraber ikinci olduktan sonra Fransa ile çapraz eşleşilecek noktada Fransa'nın ikinci olmasıyla İsviçre ile eşleştiler ve 120 dakikası 0-0 biten maçta 3-0'lık penaltı galibiyetiyle tarihi bir başarıya imza atmışlardı. Tabii İtalya'ya elendi. Özellikle Shevchenko İtalya muhabbeti çok fazla dönmüştü o dönemde ama Ukrayna'nın özellikle Shevchenko'nun belki de zirve döneminde Dünya Kupası'na gelmesi, Shevchenko'yu Dünya Kupası'nda izleyebilmiş olmak ve özellikle de Ukrayna'nın gösterdiği performans oldukça dikkat çekmişti. Genellikle bu tip takımlardaki oyuncular hep böyle isimsiz oyunculardır. İşte Senegal'de olduğu gibi, işte Gana'da olduğu gibi ve oradan sonra dağılırlar büyük kulüplere. Ukrayna'da yeterince iyi oyuncu vardı, yeterince büyük kulüpte oynayan oyuncu vardı. Fakat tabii ki Ukrayna futbolu biraz daha dikkat çekmeye 2006 Dünya Kupası ile başladı. 2018'e geliyoruz. Listede artık son bölüme geldik ve 2018'de İzlanda'ya gideceğiz. Aslında çok büyük bir etki yarattılar mı? Hayır. Fakat burada farklı bir hikaye var bence. Panama ve İzlanda'nın ilk kez katıldığı bir Dünya Kupası 2018. Özellikle de 2 sene önce Euro 2016'da İzlanda'nın efsanevi performansını herkes hatırlıyor. Euro 2016'da İzlanda tarihi bir başarıya imza atıp ki yine bir ilki yaşadıkları turnuvaydı. Orada çeyrek finale gitmeyi başarmışlar. Çeyrek finalde Fransa karşısında müthiş bir başlangıç yapıp sonrasında aslında biraz da güçlerinin yetmediği bir maçta elenmişlerdi. Fakat İzlanda'nın hem seyircisiyle hem oynadığı oyunla hem de tabii ki yarattığı etkiyle dünya sahnesine böyle İzlanda futbolu da varmış dedirtebildiği bir Euro'ydu. Ve 2016'daki o performans sonrasında aslında 2018'e de gittiler ve herkes 2018 Dünya Kupası'nda İzlanda'nın yine aynı etkiyi yaratabileceğini düşünüyordu. Fakat tam tersi oldu diyebiliriz herhalde. Aslında İzlanda turnuvanın favorisi olarak gösterilen takımlardan Arjantin'e berabere kalarak başladı ki grubun favorisiydi. Aynı zamanda turnuvanın favorilerinden biriydi. Evet, İzlanda yine bu işi becerebilecek dedi herkes aslında. Finnbogason'un Agüero'nun golüne hemen cevap vermesi bir 3-4 dakika sonra ve sonrasında tehlikeler yaratmaları, tehlike vermemeleri ki özellikle savunmasıyla ön plana çıkıyordu o takım, hatırlayanlar vardır. Aslında 2018 Dünya Kupası'nda da İzlanda sürpriz yapacak dedirtmişti. Fakat sonrasında önce Nijerya'dan aldıkları mağlubiyet, ardından da ölüm kalım maçında ki 90. dakikasına 1-1 girilen maçta acaba İzlanda bir tane atar mı son bölümde diye herkes sorarken 90'da Hırvatistan'ın attığı golle elenmeleri İzlanda'nın hem tarihi bir başarıya imza atması anlamına geliyor. Çok küçük bir ülke, Çok ufak bir ligle sahipler. Bununla beraber çok tanınmayan oyuncular bir anda 2-3 sene içerisinde ortaya çıktılar ve kendilerini göstermeyi başardılar. Aşırı mütevazı bir ekipte hatırlayanlar vardır ve tabii ki oynadıkları oyunda çok öyle şaşalı bir oyun değildi. Zaten bunu yapacak yetenekleri yoktu. 2016'daki o performansı acaba 2018'de görür müyüz dedik. İlk maçta aslında Arjantin karşısında bunu gösterdiler. Fakat sonrasında bir hayal kırıklığı yaşattılar diyebiliriz. Tabii ki büyük turnuvalara ilk kez katılan takımların mutlaka akılda kalan, iz bıraktıkları noktalar vardır. Aklınıza gelenler varsa lütfen yorumlara yazın ve tekrar bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.